Şadiye sana söz veriyorum, tek celsede çıkacaksın, tamam mı? Halledeceğiz her şeyi. Bulacağız bir yolunu, tamam mı?
İnşallah geberene kadar içeride kalırsın.
Baba!
Aldın lan!
Baba!
Şerefimizi falan kaptın! Bırak lan!
Baba!
Bırak! Geberene kadar içeride kal!
Baba saçmalama. O kızın bu halde olmasının tek sebebi sensin. Tamam mı? Senin eserin. Gurur duy kendinle.
Abuk subuk konuşma be. Sen de benim kızımsın, o da benim kızım. Bunun kanı bozuk!
Saçmalama. Onunla benim aramda kıldan daha ince bir fark var, tamam mı? Sadece kıldan daha ince. Ben buralara gelene kadar nerelerden geçtim, nelerden kurtuldum. Haberin var mı senin? Bilseydim böyle konuşmazdın zaten. Saçmalama. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu ne hal kızım? Çarşambına döndürmüşsün eve. Kız sen bunların tamamını elinde mi yıkadın yoksa?
Bak ne güzel oldu, bugün erkenden geliverdin.
Ha öyle oldu. Kızım sen bir günde evde oturup dinlensene Allah aşkına. Her gün evi tırmalıyorsun zaten.
E canım ne yapayım, vakit geçmek bilmiyor. Ben de bayılmıyorum ki. E şunun şurasında bu kayıt işlemleri bir hallolsa.
Ya Allah aşkına yine başlama Narin. Söylenme lütfen. Bak benim misafirim gelecek zaten. Olmaz. Bunları kaldır. Ayıp. Olmaz. Hadi.
Kurudu onlar. Kurudu. Ben onların hepsini toplarım şimdi, sen hiç merak etme.
İyi, hadi ben duşa giriyorum.
E işten arkadaşın mı? Kim misafirin? Yemek yaptım çok güzel. Elim de pek lezzetlidir ha.
Madem bu kadar merak ediyorsun, niye aramıyorsun kızı oğlum?
Arayamam, söz verdim.
Kime? Ya Fırat, neler dönüyor abi? Allah aşkına bir adam gibi anlatsana sen bana.
Ben kimden bilgi alacağım biliyorum. Nasıl arayacağım şimdi? Hocam nasılsınız? Ben Fırat Kazan.
Fırat, hayırdır? Baban Amerika'ya gitti demişti. Şeye gittim de geçmiş olsun ha. Çiftlikte olanlara çok üzüldüm Fırat.
Ya Kadir işte hocam ya, oldu bir şeyler.
Neyse, annenin raporunu falan almışlar. Cezai ehliyeti yok diye yakasını bırakmışlar. Sen neredesin?
İstanbul'dayım hocam da Narin'den haber alamıyorum hocam. Çok merak ettim ne yapıyor, ne ediyor diye. Belki hani sizin bilginiz vardı çünkü hukuku kazandı. O kayıt falan olmaya geldi mi?
Ha. Vallahi hiç bilmiyorum Fırat. Benimle temas etmedi.
Hay Allah. Tamam hocam, oldu.
Sağ olun.
Rica ederim.
Arkadaşın geldi galiba, bakayım mı?
Ben bakıyorum.
Ne haber fıstık? Bu ne güzellik.
Makarna yaptım, seversin.
Bayılırım. Dur, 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 dur. Nereye? Ben Cengiz. Sen kimsin?
Ben Narin. <laughs> Narin.
Yeni ev arkadaşım.
Ha, çok memnun oldum Narin. Ben şu şarabı açayım.
Şey benim ufak bir işim vardı zaten. Ben hemen onu halledeyim. Şey siz yiyin tamam mı? Görüşürüz sonra.
Allah aşkına nereye gidiyorsun yabani gibi? Zaten herif kudurmuş geldi, farkında değil misin? Biz birazdan geçeriz içeri.
Yok yok siz bakın keyfinize, ben şimdi halledeyim işi çünkü.
Ay Narin.
Evet, şarap hazır. Nereye gitti senin ufaklık?
Sen boş ver şimdi ufaklığı falan da. Gel bakalım şöyle.
Oo.
Özledim mi?
Hocam, hocam Narin ben, merhaba.
Ha Narin, neredesin kızım? Ben de sana ulaşmaya çalışıyorum. Telefonun kapalı hep.
Şey oldu, ben kaybettim de telefonumu. Bir şey diyeceğim, şey benim gelmedi hala diplomam, ben onu şey soracaktım da.
Allah Allah. Nasıl olur? Konuştuğumuz gün hemen verdim hızlı kargoya. Bugün de gelmezse sen bir şubesinden soru ver. Ben de gideyim şimdi buradan bir soruşturayım bakayım.
Tamam hocam.
Ben bunu saymıyorum ya.
Cengiz ne diyorsun ya?
Lan gel şuraya işte. Aa, kim şimdi bu ya?
Ay Narin'dir kesin, anahtarını unutmuştur şaşkın şey.
Aa, iyi oldu bu ha. Çabuk olun, ikinizi de bekliyorum burada.
Var ya, densiz manyak.
Ne var burada kız? Ne var? Hadi çabuk.
Geldim geldim. Kızım sen niye çıkarken anahtarını almıyorsun? Şaşkın.
Merhaba. Narin Yılmaz'ın kargosu var.
Burada oturuyor da şimdi evde yok. Sen bana ver. Gelme bir daha.
Şuraya bir imza alabilir miyim?
Ah.
İyi günler.
Ay. Bana kaldın yine.
Alo.
Ay hocam. Ya teslim ettik diyor kargo şirketi. Deli çıkacağım vallahi. Hayır, kaydın son günü bugün.
Olur mu canım öyle şey? Allah Allah. Tamam kızım tamam. Sen kapat. Ben bir şekilde bir çözüm bulacağım. Sen kapat kızım tamam.
Eminsiniz değil mi hanımefendi? Tamam. Tamam, ben gene arayacağım. Kolay gelsin. Yok. Kayıt olmamış. Kayıtlarda bugün saat 5'te kapanıyormuş. Yalnız sekreteryadaki kız gıcık kaptı abi. Bir daha aranmaz söyleyeyim.
Ya nasıl olur ya? Nerede bu kız ya? Ben Cemal Hoca'yı bir de arayacağım.
Buyur.
Cemal Hoca?
Müdür bey yok, şimdi çıktı.
Gelir mi?
Yok, gelmez. Az evvel İstanbul'a gitti. Bir mezun diplomasını yetiştirecekmiş kayda. Öbür günden önce gelmez.
Kimin? Narin Yılmaz'ın diploması mı?
Ha, onun. Sen kimsin?
Hademe öttü oğlum. Hemen okulun önüne gidelim. Müdür diplomayı yetiştirmek üzereymiş. Demek ondan dolayı kayıt olmadı. Kalk hadi kalk.
Taşı da yarın takılacak abi. Nur içinde yatsın Saliha teyzem ya. Ne yapalım abi? Gidelim mi yavaştan?
Cenazeye de gelmedi Narin. O gece öyle yakalandığı için utancından kaybolmuş. Kayıplara karışmış kız. Kim bilir ne haldedir şimdi, ne yapıyordur. O adi Hasan kıza sahip çıkamadı. Böyle yakaladığın zaman ağzını...
Abi şimdi sıkıntılı vaktimiz, Hasan'ı falan unut, boş ver. Kovduk gitti ya. Boş ver, unut onu yani. Narin yenge hadisesine de gelince abi koşuşturmaktan derinlemesine inemedik ki o hadiseye. Hani bunun Hamise hanımefendi vefat etti. Onun ailesi ona sahip çıktı. Bir yerden bir ipucu bir şey yakalayacağız abi. Şu koşturmaca bir bitsin. Derinlemesine ineceğiz, çözeceğiz o hadiseyi abi. Hiç sıkma canını lütfen ya.
Bundan sonra bayramdan bayrama geliriz. Mezar ziyaretine. Yaslan benim için bitti Ali.
Allah kahretsin. Nereden çıktı bu trafik? 10 dakika kaldı. Hadi.
Ya evrakların hepsi burada hazır. Ne olur başlayın artık lütfen. Diploma da yolda geliyor, tamam mı? Koyarız sonra içine. Hadi ne olur.
Olmaz dedim ya çocuğum, ne kadar ısrarcısın.
Ya ne olur yalvarıyorum size. Pazartesi koyarsınız en kötü dosyanın içine diplomayı. Niye inat ediyorsunuz? Yalvarıyorum size ya. Benim geleceğimle oynuyorsunuz ama burada yalvarıyorum ne olur.
Hem mesai de bitti artık, kapatıyoruz.
Olmaz. Olmaz, yapmayın. Yalvarırım. Yapmayın ne olursunuz. Geleceğimle oynuyorsunuz bak. Geliyor yolda diyorum. Niye inanmıyorsunuz ya?
Of ya of. Allah kahretmesin Cemal Hoca ya. Ya geldi de ben mi görmedim acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.